Şimdi bazı insanların kendilerinde daha fazla problem gördüğünü görüyoruz. Yani bende bir sorun var, kök inancı var. Belki ailelerinin daha travmatik bir taban sağlaması, zeminlerinin daha depresif veya daha anksiyetik olması, annelerinin babalarının sende bir sorun var gibi baktıklarını düşünmeleri çocukken. Bütün bunları toplayalım. Sonuçta bende bir sorun var kök inancını ortaya çıkarmış olabiliyor. Veya işte kardeşim daha normal, onun sevgi açlığı benimkinden daha az, o daha kaçıngan, ben daha kaygılıyım gibi. Veya o daha uyumlu, ben daha agresifim gibi. Bir sürü sebepten dolayı kişilerde bende bir sorun var kök inancı yerleşebiliyor. Tabii ki bunu da kırmak mümkün. Bende bir sorun varın devamında tabii ki ben daha değersizim de olabiliyor. Ben yetersizim de olabiliyor. Kişinin daha çok yetersizlik mi biriktirdiğine, değersizlik mi biriktirdiğine göre ikisinden bir tanesine doğru genelde yön alıyor negativite ve eğer değersizlik varsa ne yaparsam yapayım yeterince normal olamam veya ne yaparsam yapayım yeterince sevilmem. Fakat bütün bunların yanı sıra mutlaka normal görünmek için ekstra bir çaba sarf etmem lazım gibi yine bu bütün hayatı zorlaştıran negatif kök inançlar ile birleşiyor. Yani hepsi birbirine birleşiyor ve senin kişiliğin sana kutu, hapishane haline geliyor. İnsan zihni dünyadaki en karmaşık algoritmalardan bir tanesi. Alt kimliklerimizi neden öyle yaptığını anlayamıyoruz. Diyet yapıp 3 ay ondan sonra 2 haftada neden tekrar aynı kiloyu geri aldığımızı anlayamıyoruz. İşte ne bileyim 500 yıl aynı tip sıkıntıyla boğuşup ondan sonra bir daha yapmayacağım aynı hata deyip tekrar duygusal sebeplerden dolayı aynı hataya düşmenin sebeplerini anlayamazken insan onlar beni anlamıyor diye bir negatif kök inanç geliştiriyor. Oysa insan kendini bile zaten anlamıyor. Kimse kimseyi anlayamıyor. O yüzden anlaşılmıyorum da aslında kendi içine çöken bir illüzyondur. İnsanın kendini anlaması burada önemli ve o da mümkün. Yavaş yavaş herkes kendini biraz biraz anlamaya başlayabilir.
Örneğin bende bir sorun yok algısı veya ben şunu şunu yapabilirim algısı veya ben değersiz değilim, değerlilik, değersizlik diye skalalar yanlış algısı insanın hayatını çok ama çok değiştirebilir. Ben seviliyorum algısı çok ama çok değiştirilebilir. Yani özellikle seviliyorum ama şu daha çok seviliyor, en çok ben sevilmiyorum gibi derecelendirilmiş kavramlar çok problem oluyor. Şimdi bir insanda yetersizlik yoksa yeterlilik de yoktur, yetersizlik de yoktur. Kavramın içi boştur. Bir insanda değersizlik yoksa ne değerli vardır ne değersiz vardır. Herkes değerlidir veya herkes değersizdir. Yani değerle ilgili bir algı yoktur. Ne zaman ki bir kavramın eksisi artısı var, o zaman problem başlar. Normal değilim, yeterince uyumlu değilim, yeterince sevilir değilim, yeterince beğenilebilir değilim, yeterli değilim, işte değerli değilim. Bunların hepsinde bir değerli, bir yeterli, bir becerebilen, bir normal vardır. Yani bir normal vardır, bir normal olmayan vardır. Bir değerli vardır, bir değerli olmayan vardır. Skalalar vardır. Oysa ki kafanda bir konuyla ilgili rekabet faktörü yoksa, örneğin futbol oynuyorsun ve sürekli Messi benden iyi diye düşünmüyorsan, herhangi bir insan benden iyi diye düşünmüyorsan, sadece oynadığın şeyin keyfine varıyorsan o zaman başarılı olursun. Veya tehditleri değil, rekabeti değil de fırsatları görüyorsan, fırsat odaklı düşünüyorsan, o zaman da konuyla ilgili rekabet algın o şekilde olmaz, negatif anlamda olmaz ve başarılı olursun. Yani herhangi bir konuda bu ister sevilebilirlik olsun, değersizlik olsun, yetersizlik olsun, güvensizlik olsun, başarısızlık olsun, yeterince normalim değilim, yeterince işte yeşilim, kırmızıyım, işte kısayım, uzunum, iyiyim, kötüyüm, ne olursa olsun konu kendinle alakalı veya başka şeylerle alakalı, işin içine insanın egosu giriyor mutlaka düşüncelerin ucunda tabii. Konuyu negatif, olumsuz bir bağlama sokmadan, yani tehditleri hesaplayacak şekilde değil de fırsatları hesaplayacak şekilde gidiyorsan, bu sen başarı zihniyetinde gidiyorsun demektir. O konuyla ilgili olumlu bir yere doğru gidiyorsundur demektir. Tabii bu kadar sürekli olumlu düşünmenin Tabii ki gerçekçi olmayan tarafları da olabilir. Yani kavramları nötralize etmek ama aynı zamanda kavramı nötralize ederken senin hayatta bir amacın var ve o amacı gerçekleştirirken özellikle senin işine yarayacak bir kavramsa bu, işlevsellik sağlayan, örneğin başarı gibi, yeterlilik, yetkinlik gibi bir kavramsa o zaman orada da gerçek başarıya giden yolu tabii ki değerlendirmek gerekir. Yani bir insan ben yeterince normal değilim diyorsa ve bu konuda ne bileyim mesela işte 3 tane kulağı varsa atıyorum, bu da bir gerçektir ve bunun ona sağladığı fırsatları ve tehditleri de hesaplamak durumundadır. Sadece bunları nötr bir yerden hesap etmekle duygusal buhranlara girerek hesap etmek arasında fark var. Örneğin sürekli kaçıngan adamlardan hoşlanıyorsan, bir kadınsan ve zihninde kaçıngan insanların daha çekici olduğunu kodladıysan, bir kere bunu değiştirmek gerekir. Sen kendin kaçıp kovalanan insanın peşinden koşmak gibi bir sevgi açlığı kökenli ve bağlanma kodun varsa bir kere bunu da değiştirmek mümkün. Yani bak ta köküne inelim sorunun. Eğer buysa sorunun veya işte kendini değersiz görüyorsan ve narsist kişilikleri daha değerli görüyorsan o zaman birincisi kendinle ilgili değer sorununa bakman gerekir. İkincisi bağlanma modelinin kökündeki sevgi açlığını kapatman iyi olur. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Böyle böyle mantıklı adımlarla ilerlemek gerekiyor kök inançları kırarak. Yani kısaca çoğu insanın, özellikle kadınların kafalarında bir değerler veya yetkinlikler skalaları var. Ben şu şu konularda yeterince iyi değilimler olabilir, yetersizlik konusu gibi. Ya da ben yeterince değerli değilim, şu şu insanlar benden daha değerli gibi. Ve sevilebilirlik ölçüleri var kafalarında kendileriyle ilgili ve bazı insanlarla ilgili. Ve bazı insanları bu skalanın tepesine koyuyorlar. Bunlar da genelde değer verdikleri veya yeterli gördükleri ebeveyn üzerinden, sevgi açlığının kökenindeki ebeveynle alakalı oluyor. Ya anne ya babayla alakalı olabiliyor diyelim. Bunu da oradan kodluyorlar ve her konuda bir dualitenin içinde yaşıyoruz hepimiz. Kavramlara da böyle bir artı eksi değerler biçmiş durumdayız ve bu beni iyi hissettiriyor, bu beni kötü hissettiriyor diye her şeyi ayırıyor. Olayların gerçek sebeplerini tam anlamıyla kavrayamıyoruz. Çünkü duygusal bakıyoruz. Olayların gerçek sebeplerine baktığımız zaman İnsanların zaten çoğunun genel anlamda duyguları tarafından ve bilinçaltı tarafından yönetildiğini görüyoruz. Her zaman hemen hemen bilinçle karar verilen durumlar az oluyor. Ve eğer bilinçli karar verilmiş gibi görünüyorsa da aslında kökeninde yine duygusal olarak verilmiş kararlar hep var. Yani o kişinin bir şekilde içsel aleminde bir anlamla ilişkilendirilmiş ve o anlamda bir kök inanç üzerinden işlemeye devam ediyorsa o işleyiş yürüyor. Onun dışındaki işler müdahale etmedikten sonra yürümüyor. Burada da insanların en temel kişilik ayrımı olarak görebileceğimiz, kimi insanlar fırsat algısında, kimi insanlar daha kaygılı ve tehdit algısında. Bunun üzerinden şekilleniyor. Fırsat algısı yoğun insanlar hayal kırıklığına uğrayıp yine depresyona düşebilir. Ve kaygı ağırlıklı giden anksiyetik yapılar da daha tehdit algısı üzerinden düşünebilir ve işte ya öyle olursa ya böyle olursa gibi o da anksiyetik ve daha panik ataklı bir yapıya doğru ilerleyebilir. Yani bundan kaçmak için çok risk almayabilir. Öbürü çok fazla risk alıp damdan düşüp durabilir. Tehdit algısı yerine fırsat algısı olan insanın da. Yani insanın bir de böyle bir tarafları var. Ve her konuyu duygusal bir sevilebilirlik, güvenebilirlik, suçluluk, utanç, korkular, yetersizlik, değersizliğe bağlayan bir duygusal iç dünya var. Yani işe bile gitsen, iş yerinde hiçbir şey duygusal olmasa bile orada bile zihnin tabanı yine amigdala üzerinden duygu gönderip duruyor. İş yerinde bile öfkeye kapılabiliyor insanlar. Yani yine bir dürtüsel bir yere de düşebiliyor, duygusal bir yere de düşüyor insan. İnsan kendi duyguları tarafından, bilinçaltı tarafından savrulup duruyor ve buna da mani olmak için elinden geleni yapamıyor. Bundan çıkmak için de tabii ki insanda farkındalık yükseltmek gerekiyor. Yani buradan anlayacağımız gibi en büyük farkındalık kendini bilme farkındalığı aslında. Çünkü kendini bildiğin zaman kendini bilmek için hayatı da anlamlandırman gerekiyor. Hayatla bir Alışveriş içerisinde olduğumuzu da anlamış bulunuyorsun. Çünkü sadece sen kendi duygularını bir hiç değişmeyen bir sistem içinde taşımıyorsun. Aynı zamanda dışarıdan sana top geliyor yani. Bir top geliyor, o topu atıyorsun. Bir davranış diye bir şey var. Sadece düşünce boyutunda yaşamıyoruz. Dolayısıyla hem bir dışarıda bir hayat devam ediyor, hem de senin içinde bir takım ta çocukluktan gelen kök inançlar var, dürtülerin var, duyguların var. Onlar işte inançlar düşüncelere dönüşüyor, düşünceler davranışlara dönüşüyor ve bunları neden yaptığını anlamak durumunda kalıyorsun tabii. Ve tabii sende bir sorun yok. 3 tane kulağın olsa da sende bir sorun yok. Sendeki tek sorun sende bir sorun olduğunu düşünmen. Her insanın da sorunu bu aslında. Herkes bende bir sorun var diyor ve bu da sorunun ta kendisi. Bizdeki tek sorun nedir? Yeterli derecede kendimizle ilgilenmememiz, kendimizi tanımaya çalışmamamız ve yeterli farkındalığa sahip olmamamız. Onun dışında kimsede bir sorun yok. Sorun var algısını bırakmalı insan. İnsan mükemmel bir varlık. Sadece kendini tanımıyor ve kendine hakim değil, kendi zihnine hakim değil. Yoksa insan aslında bu dünyada Allah'ın tecellisi. Yani insan kendini bir tanısa o zaman hiçbir sorunu olmadığını anlayacak.